Bildiğiniz gibi İsrail-Gazze olaylarının tekrar başlamasının ardından ülkemizde ve dünyada bir boykot furyası başladı. Ki ben buna uymasam da insanların politikalarını beğenmedikleri markaları boykot etmelerini destekliyorum kesinlikle. Starbucks olmasa da benim de boykot ettiğim marka ve şirketler var. İsterseniz bir gün bunlardan bahsederim size. Fakat bazıları bunu yanlış anladı. İçindeki vahşi duygulara bir bahane olarak kullandı ve Burger King, Starbucks gibi yerlere oturan insanları rahatsız etmeye, hatta saldırmaya başladılar. Adana, Diyarbakır, Maraş ve İstanbul'un ardından dün gece Batman'da Hamas lideri Haniye'nin öldürülmesini protesto eden kalabalık Starbucks'a saldırmaya başladı. Bazı müşterileri darp ettiler, camları ve sandalyeleri kırdılar ve neyse ki polis çok daha vahim sonuçlar olmadan hızlı biçimde gruba müdahale etti. Bir kısmı gözaltına alındı, sonra serbest bırakıldılar mı bilmiyorum. Yorumlarıma geçmeden önce videoyu kısaca bir izleyelim birlikte. Orada bir kargaşa sırasında biri ölseydi ne olacaktı? Böyle şeyler olmadı mı Türkiye'de? Kimse bana bunu masum bir protesto olarak göstermesin. Bu bir saldırıdır. Hatta terör saldırısıdır. Abartma diyenler için terörün tanımına bakalım birlikte. Bakın, tanımı Elazığ Emniyet Müdürlüğü sitesinden aldım. Şiddetin sosyal, ulusal, ırki, dinsel, fesat, çıkarcı ve diğer maksatlarla ve sosyal sınıflar arasında çatışma ve savaşı tahrik etmek üzerine planlı ve hukuk dışı olarak kullanılması. Gördüğünüz üzere bu saldırılar terörün tam tanımı. Bu saldırı tek de değil, daha kötüsü de oldu yakın zamanda. Adana'da biri gitti pompalı tüfekle Starbucks'a ateş açtı. Gaziantep'te de aynısı olmuş mesela. Yine Starbucks'a ateş açmış birisi ve bu kişi tutuklandıktan sonra suç makinesi olduğu ortaya çıktı diye haber yapılmış. Yani zaten bunların çoğu içlerindeki şiddet dürtüsüne bir kılıf bulmak istiyorlar ve buldular sonunda. Size bir video daha izleteyim mesela. Siz bu kişilerin çok dindar ya da çok vicdanlı oldukları için mi bu eylemleri yaptıklarını düşünüyorsunuz? Bakın arkadaşlar, bu eylemlerde şu ana kadar şans eseri bir can kaybı meydana gelmedi. Bunlar çok tehlikeli. Siyasetçilerin halkı bu konuda uyarması lazım, sessiz kalmamalılar. Bilinçlendirilmesi lazım. Daha önce Türkiye'de böyle katliamlar oldu. Bu bildiğim bir terör eylemidir. Bu kişiler artık terörden yargılanmalıdır. Bu saldırıları haklı bulan varsa aranızda şunu söylemek istiyorum. Kardeşim, madem Starbucks katillere destek veriyor, git protestonu Starbucks'ın bu ülkede mağaza açmasına izin veren kuruma yap. Orada asgari ücretle çalışan baristanın ailesiyle, arkadaşlarıyla bir kahve içmeye gelmiş kişilerin ne suçu var? Ya da git önünde sakince protestonu yap. İstersen şarkı söyle, istersen oturma eylemi yap, ne yaparsan yap. Ama dediğim gibi oradaki insanların ne suçu var? Ve ayrıca suç olsa da ne olur? Yani çıldıracağım <laughs> vallahi sakince konuşmaya çalışırken. Suç olsa da gidip saldıramazsın. Kimsin sen? Git rahatsız oluyorsan polise şikayet et. Şunu anlayın artık, her şey sizin istediğiniz gibi olmak, herkes sizin düşündüğünüz gibi düşünmek zorunda değil. Sen sevmezsen boykot edersin, içmezsin, ben içerim. Bu kadar net.
Mesela geçenlerde bir arkadaşımla buluşacaktık. Ben Starbucks'ta onu bekliyorum. O da beni arayıp e, ben Starbucks'a gitmiyorum, şuraya gitsek olur mu dedi. Gayet saygılı bir şekilde. Ben de tamam tabii olur dedim. Çünkü ne o bana saygısını bozdu, Starbucks'ta beklediğim için beni suçladı, ne de ben onun hassasiyetine saygısızlık yaptım. Yani demek istiyorum ki herkesin hassasiyetleri farklı olabilir, herkesin düşünceleri, fikirleri farklı olabilir ama birbirimize saygılı olarak yaşamak çok zor değil gerçekten. Birlikte yaşamak da zorunda olduğumuza göre neden saygıyla barışla yaşamak varken kavga ederek yaşamayı seçelim? Bu kadar gerildiğim bir videoyu <laughs> bu kadar sakin bitirmeyi beklemiyordum. Bir tebrik hak ettim. Neyse arkadaşlar, siz beni anlamışsınızdır eminim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her gün saat on altıda yeni bir video atıyorum. Videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Eyes bloodshot and I'm faded now. I try calling to persuade you how I'm a changed man with a new plan.